Tarifi anneden alınmış krep tarifi. Bizim orada söylemiyle cızlak. Öncelikle klasik bardakla 4 su bardağı un ekliyoruz. Daha sonra bir paket instant kuru maya ekliyoruz. Damak zevkinize göre tuzu ayarlayabilirsiniz. Ben 2 tatlı kaşığı kullandım. Daha sonra bunları güzelce karıştırıyoruz. İyice birbirine geçecek şekilde. Klasik yine aynı su bardağı ile yaklaşık 4,5'a yakın ekledim ben. Ilık su ekliyoruz. Burada yavaş yavaş eklemenizde fayda var. Ben de öyle yaptım çünkü unun kalitesine, markasına göre değişebilir. Birazdan kıvamını göstereceğim. Ne kıvamda olması gerektiğini. Kek kıvamından biraz daha cıvık olması gerekiyor. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Ne çok cıvık ne çok katı. Şimdi hamurumuzun dinlenmesi için ağzını güzel bir streç filmle kapatıyoruz. Ve bu şekilde hamurumuzu 20 dakika boyunca dinlendiriyoruz. 20 dakikadır dinlenmiş hamurumuzu açıyoruz. Görüyorsunuz ne kadar güzel puf puf kabarmış, mayalanmış. Daha sonra önceden ısıttığımız tavamıza bir kepçe yardımıyla koyuyoruz. Ben bu şekil verme işini pek beceremiyorum. Ama benim bu yaptığım şekillerle yaklaşık 12-13 adet krep çıkıyor. Dilerseniz piştikten sonra üzerine sıcakken tereyağı da sürebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.